Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber yorucu bir içerik peşindeyiz. İçerik demeyelim hatta, bir vlog tarzında yürüyüş yapacağız. Yürüyüşümüzü sizlerle beraber gözlemleyeceğiz. Ne kadar kalori yaktığımızı, kaç adım attığımızı.
Bence hemen geçelim. Geçelim.
Yani bunun daha fazla bir şey söyleyeceğimize gerek duymuyorum. O zaman hep beraber videoya geçiyoruz. Hadi başkan gel. Nasıl yorulacaksın?
Like everyone.
Evet arkadaşlar, şu anda Ataşehir'deyiz. Ataşehir çok güzel bir yer. Mükemmel bir yer. Ataşehir'e gelmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Başkan, sesimiz geliyor mu acaba videoda? Bir bakar mısın? Tamam. Evet arkadaşlar, Ataşehir şu anda Göbek Migros'un oradayız. Evet abi, ne düşünüyorsun?
Merhaba.
Kaç adım attın şu ana kadar?
O değil de döner mi yesek ya? Şaka şaka.
Ya abi buraya yeşillik yemek için geldik.
Yeşillik yiyin, yeşillik bak. Spor sağlıktır.
Candır.
Satranççı yeğen.
Oynamayı bileceğim. Evet. Ya da bunları farklı basa olarak kullanacağım.
Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar.
Kapat abi, nereye geldin?
Arkadaşlar bugün bir vlog yapıyoruz ama bu vlogumuzun hiçbir amacı yok. Boş böyle. Sahte bir vlog. Sahte diyorum. Öylesine bir vlog. Yanlış anlamayın yani. Hiçbir videomuz kurgu değildir arkadaşlar. Ne yapıyorsun başkan? Evet arkadaşlar, bugün neler yaptığımızı soracak olursanız, ki sormayacaksınız ki ben anlatacağım yine. Bugün neler yaptık? Sabah kalktık işte, abimin sınavı vardı. Nasıl geçti abi sınavın, bir anlat hele.
Benim sınavım güzel geçti.
Az kaldı değil mi? Okul bitiyor artık yavaş.
Güzel güzel. İnşallah bak. İnşallah bitiririz. Bitiremezsek çok kötü olur. Uğraşıyoruz.
Tek bir sorum olacak. Bu sene mezuniyet vlogu geliyor mu bir tane daha?
Oo.
Geliyor mu ya? Var mı öyle bir şey? Öyle bir şeyler duydum ama.
Ya
Ya
bilmiyorum ya, belli değil. Bakalım mezun olabilirsek.
ben geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Siz de geleceğine inanıyorsunuz. Altta yoruma bildirirsiniz.
100.000 like gelsin. New York'ta mezuniyet. Hadi. Bu da benden size. Daha da bir şey yok.
Ya ne diyor ya?
Hadi.
100.000 like diyor.
100.000 like'a New York'ta mezuniyet. Bu kadar.
30 like'a Üsküdar'da şey.
Eski derdlerle. Kapat Gel.
Üsküdar'da la. Kapat başkan, devam. Evet abi. Oğlum ben derdindesin.
Ay pardon arkadaşlar, ses geliyor. Ne yapıyorsunuz?
Abi bu nedir? Daha 500 adım bile atmadın.
Yorulduk ya.
Hemen oturmaya başlamışsın. Böyle olmaz ki ama. Bize biraz sinerji lazım. Devrim lazım.
Hey, baby, let me see it.
Jalebi baby. Ya telif atma.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi eve dönmeye çalışıyoruz. Yanımda Eray Başkan. Telif yemeyelim. Bir yoğunluk var. Böyle bekliyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda sınava geldik. Bugün de bir YKS'deyiz Allah'ın izniyle. O ne yapıyorsun?
Merhabalar. İyi Allah'a şükür.
Sen de geldin herhalde sınava.
Sınav kötü ya.
Değil mi? Zorlayıcı.
Kötü kötü.
Arkadaşlar başarılar dilediğinizi duyar gibiyim. Nah <laughs> diliyorsunuz. Evet. Hepinizi seviyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese başarılar.
Herkese başarılar. Seni de ne zaman görsek herkese başarılar.
Tamam.
Herkese. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda sınavdan çıktık. Sınavımız güzel geçti. Yani çok zorlanmadık ama onun nedeni de matematiği tam yetiştiremedik. Matematikten çok fazla yapamadık. Ama diğerleri güzel geçti. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkürler izlediğiniz için. Arkadaşlar yeni şeyler oldukça sizlere paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki sınavda da görüşmek üzere. Eyvallah. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz diyecektim ama zaten siz videodan geliyorsunuz. Alkışa gerek yok. Ya yine başladık ha. Teşekkür ederiz arkadaşlar ve başkanımız. Evet arkadaşlar, size 4 günümüz mü, 3 günümüz mü, kaç? 3-4 günlük bir vlog şeyimizi paylaştık sizlerle beraber. Umarım beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. İşte ne bileyim, içinde spor var, aşı olmak var, araba kullanmak var, sınav var. Yani dop dolu bir içerikle, içerik değil, video sizlere sunduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sona niye yine kendimi koydum mezuniyetteki gibi. Arkadaşlar YKS ile ilgili çok az bilgi vermişim. Hani soranlar, merak edenler olmaz da ben zorla da olsa anlatıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sınavımız...
Bir yorum geliyor sen de.
Ya öyle deme başkan. Bence gelecek, ben inanıyorum. Sınavımız güzel geçti. Yani iyi yaptık. Geçen sene ve ondan önceki sene göre güzel geçti diyebiliriz. Bir tek işte matematik zordu TYT'de birazcık. Ona biraz yetiştiremedik süreden dolayı. Hayatımda ilk kez bir sınavdan son 1 dakika kala çıktım. Çok yoğun ve yorucuydu. Güzel geçti ama. AYT'ye gelecek olursak arkadaşlar, AYT'ye dair de yine edebiyatla sosyal iyiydi ama matematikle fen biraz zorlayıcıydı. Şimdi diyeceksiniz ki abi niye hepsini yaptın? Yaptık be kardeşim bir hata. Hata da değil aslında. Denedik kendimizi. Her yerden denedik. Sağdan, soldan, ortadan her yerden kendimizi denedik. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama güzel oldu. Ben inanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük bizden bu kadar. Sanki kendimi şey gibi hissettim. Haber spikeri gibi, haber sunan adam gibi. Evet arkadaşlar, bu videodan bizden bu kadar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Gülme başkan, gördüm orada. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Dediğim gibi YKS ile anılarınızı alta yorumlar yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz ki yazmayacaksınız, inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.